Arkadaşlar merhaba. Xiaomi telefonlarda tam ekran görüntü yapabilmek için, yani şu alttaki tuş takımları var ya, onları kaldırabilmek için ayarlara basıyoruz. Ardından aşağı doğru inip ek ayarlara basıyoruz. Buradan en aşağı doğru inip buradaki tam ekran görünüme basıyoruz. Bakın sol kısımda ki alanı tuşlar yerine hareketleri seçiyoruz arkadaşlar. Öğrene geçelim. İsterseniz öğrenebilirsiniz. Şimdi değil diyorum ve seçiyorum. Artık bakın tam ekran kullanımda cihazınız bu hale geliyor. Alttaki tuş takımı kaldırılmış oluyor. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.